Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya. Motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanala hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi de bu yılda arkadaşlar iki bin yirmi üç Motobike İstanbul Motosiklet ve Bisiklet Fuarı'nda buluşuyoruz. yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'ne bütün camiayı, hem motosiklet camiasını hem kurye camiasını bekliyorum. Bu fuar bizler için çok önemli çünkü bu fuarda büyük indirimler olacak. Elimde iki tane eldiven var. Bunlardan örnek vermek istiyorum. Biri kışlık, biri yazlık. Bunları geçtiğimiz senelerde Motobike İstanbul Fuarı'ndan almıştım. Gayet de kullanışlı, hoşuma da gitmişti. Tabii ki yıllar geçtikçe bu şekilde arkadaşlar, e, delinmeler oldu. Ve eldivenlerimi değiştireyim dedim. Geçtiğimiz haftalarda motosiklet aksesuarı satan Kadıköy'ü biliyorsunuz zaten, e, meşhurdur. Motosiklet aksesuarları satan mağazaları gezdim ve gördüm ki ürünler almış başını gidiyor. Motosiklet ekipmanları, kasklar, montlar, yağmurluklar, eldivenler, çizmeler, botlar. Bunlarda arkadaşlar aşırı derecede bir fiyat artışı vardı. Geçtiğimiz senelerde bunları deneyimlemiştim. Karşılaştırmalarını yapmıştım. Motobike İstanbul Fuarı'nda birçok firma geliyor ve firmalar da orada kendi aralarına rekabette bulundukları için bu ekipmanlarda arkadaşlar sadece eldivenlerde değil, özellikle motosiklet ekipmanlarında büyük indirimler oluyor. Buradan arkadaşlar sizleri haberdar etmek istiyorum. yirmi yedi otuz Nisan İstanbul Fuar Merkezi'nde Motobike İstanbul tutkunlarını bekliyorum. Hem kurye camiasını hem motosiklet camiasını, motosikletlerimize güzel aksesuarlar da var. Ekipman olayını zaten anlatmıyorum. Farklı farklı mağazalar var ve büyük indirimler var. Sizlerin de bu fuara zaman ve vakit ayırmanızı istiyorum. Çünkü ekipmanlar bizler için çok önemli. Kışlık ekipmanlarınızı da şimdiden alabilirsiniz. Onlar da büyük indirimde. yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında Motobike İstanbul Fuarı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekerinize taş değmesin. Bol kazançlarınız olsun.